Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Ben Onur ve bugün sizinle Tekkit oynuyoruz. Yine bir saniye bile olmadan videoyu başlattım. Ve hemen Nether'a gidelim. Gidebilirsek. Heh, geldik. Hayır. Bu ne oğlum? Of. Şöyle saçmalıklar yapmayın ya. Şunu ben bir... Hah. Bunlar düşer mi? Bunlar düşer mi? Düşer. Arkadaşlar kabul edin, orada yani kreatif almak hakkım yani. Su koysam cıslayacak ama. O yüzden atlamak zorundayız direkt. Koş koş koş. Koş koş. Evet, yeteri kadar glowstone aldık, gidelim. Şurada da varmış. Onları da toplayayım. Bir şey daha atmam lazım. Atacağım şey ise kum. Hadi topla topla. Çok sinir bozucu sesler ya. Evet, yine yerim doldu. Netherrack'e at.
Hadi gidelim. Hop hadi. O bir F P S. Gördüm yani bir F P S'yi. Of. Çok sinir bozucu bir ses şu. Heh, tamam. Nether'a gel, gel, gitmek istersem koyarım bir daha. Oh be. Bunlara ihtiyacım var. Buna yok, buna yok. Bunu yapmak için iki tane taşa ihtiyacım varmış. Taş. İki tane taş. İkisini de buraya koyayım. Al sana iki tane odun. Yatakta yapacağım şimdi. Hmm. Uyu. Pişmişler. Of. Bir tek de benim başıma gelir. Ver diamond. Hmm. Chest buraya. Bundan buraya. Bundan buraya. Bundan da buraya.
Kesin yanlış yaptım. Da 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 da. Bunu buraya koyuyoruz ve açıyoruz. Şimdi bu çok tuhaf gözüküyor biliyorum. Buraya mesela bundan diamond dönüştüreceğim ben şimdi. Bunları diamond'a dönüştüreceğim. Diamond'a dönüştürmek istediğim zaman diamond'ı buraya koyacağım. Tungstenleri de buraya koyacağım. Oh. Tamam. Şimdi yapacağım şey... Aa, nerede? Arıyorum ama. Ay. Aha bu. Philosopher's Stone. Tamam, yapalım. Nasıl olsa redstone topladık. Bunun ne işe yaradığını da göstereceğim yapınca. Evet, şimdi bu böyle. Bunun elinize alıp V'ye bastığınızda canı doluyor gördüğünüz gibi. Bununla yerlere sağ tıklarsanız blokları değiştirebilir. Tabi boyutunu da değiştirebiliyorsunuz. Ya da yanına C'ye bastığınız zaman taşınabilir bir crafting table oluşturabilir size. Ama benim en çok hoşuma giden özelliği, herhangi bir yaratığın yanına gelip R'ye bastığınız zaman o yaratığı başka bir yaratığa dönüştürebilir. Oo, doğru mu gördüm? Oo, ne haber? Sen normal bir koyunsun. Kaçma. Hadi. Kaçma. Hadi beyaz koyuna dönüş.
Aman be. Seninle mi uğraşacağım? Bunun iyi tarafı her şeyi şey başka şeylere dönüştürebiliyorsunuz. Mesela ıı, nasıl desem, iskeleti slime'a dönüştürebiliyorsunuz ve slime ball o şeyi yapmamızda bayağı işimize yarayacak. Şimdi bana bir blok lazım ve onun da adını unuttum. Ee, of, şuraya boost yazalım. Heh. Boost yazalım. Heh. Tamam, şimdi dört tane kumu topladım. Şöyle niye saçma sapan şeyler hep beni bulur? Yürü. O altına benziyorsun. Çok hoşuma gitti. Çok havalı. Hadi buradan vuralım. Bu arada kontrole bastığınız zaman zoom yapıyor biliyorsunuz. Pam. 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 Gup. İşte bu. Hayır. Hayır. Nine. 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 Yay. Hadi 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 hadi. Nine. Heh. Bu arada teknikte varmış ya. Niye açmıyorsam? Hatta şuraya hemen waypoint'i neyle koyuyordu? Heh. Buraya ev. Hemen.
Dört tanesini pişireceğiz. Koy şunu, uyu. Uf, Fraps'ı açınca çok yavaş şey oluyor. Fraps'ı kapatayım, şunlar pişene kadar sonra başlatacağım. Evet. Bakalım. Evet, pişmiş. Bunları böyle. Kaç tane gerekiyordu? Beş tane kum getiriyormuş. Gerekiyormuş. Bunu buraya koyalım. Bunu da buraya. Güzel. Şimdi yapalım. Kaç tane lazım? dokuz. dokuz. on sekiz. yirmi altı tane galiba. Hadi. Şimdi dışarı çıkalım. Şimdi yapacağımız şey coke oven. Coke oven'ı yapmak için de bunları bir şekilde. Ya yanlış yere koydum sayende salak. Aa, öleceğim. Yürü git. Yanlış yere koydum zaten. Bana birazcık daha şey lazım. Kum. Şunları da alayım. Hadi. Ay. Fail.
Ben bundan da yapacağım. Hadi yap daha yap. Ver. Heh. O tam yapmışım. Ortasına koymuyoruz. Buraya böyle koyunca işte size coke oven. Coke oven. Cocavan cocavan. Bir tane daha şundan alın. Buraya bir tanesini ısıtın sadece. Çünkü bir güzellik göstereceğim size. Hadi. Bakın şimdi bunu buraya koyuyoruz. Bunları da buraya koyduğumuzda otomatik olarak ısıtıyor kendisi. Benim onun içine yakıt ve e, benim bir diamond. Uf. Core coal değil be. Normal coal'um nerede? Normal coal'um mu yok? Of, şurada vardı, neyse. Aslında core coal da oluyor. Hem daha fazla yapmak varken. Bakalım. Ee, ne koyalım oraya? Evet, <laughs> normal coal'a ihtiyacımız var. Normal coal da şuradaydı.
Aman tavşan. Seni tavukluktan ay alıkoyuyorum. Ha ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Sen bir ineksin. Ölmek zorundasın. Öl. Oh. Sen bir koyun değilsin. Hayır. Aa, sarı. Hop. Creeper. Aa. <laughs> Yapmayı en çok sevdiğim şey şu ya. Birazcık da biz Creeper'ları trolleyelim. Heh, siz boğulun orada. Ne vuruyor bana? Yine mi balık vuruyor? Pislik ya. Hayda. Hayda. Ya oğlum bir yürü git. Şaka gibiler ya. Kaç. Nine. Oh be. Oğlum var ya, yaktım sizi. At şunu. Hadi pişmiş mi? Daha pişmemiş. Piş piş piş. Pişmiş. Şimdi bu chest'in bir diğer güzel yanıysa, şimdi ben şunları kollara dönüştürelim de.
Bunu buraya koyuyorsunuz. Pişmemişleri koyduğunuzda otomatik olarak pişiriyor. Domuz etini de sayıyor. E M C'leri aynı olduğu için. Ve size de afiyetle yemek düşüyor. Nyam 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 nyam. Uyuyalım da canımız doluyor uyuyunca. Gel dövüş. Hadi pislik. Sen Enderman değilsin. Hehehe. Gel gel gel. Gel. Gel gel. Aferin. Aa, şunu da bile koysam bayağı bir. Şimdi ben uyuyacağım, sabah olana kadar bekleyeceğim. Evet, uyudum. Şşş. Aman aman, daha kötü oldu. Oha. Ne haber? Dost canlısı örümcek. Bir git. Aha. Sakın. Öl. Şimdi Coke Oven'a yerleştireceğiz. Bunların hepsini koyuyoruz. Ve aşırı yavaş, gördüğünüz gibi. Aşırı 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 yavaş bir şekilde dönüştürüyor. Aa, ben o şeyi koyacağım. Ve onu daha çok şişeye dönüştüreceğim. Bunları da atalım. Ve bu videoda burada bitsin. Coke Oven'da yaptık. Hoşça kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.